Balıkesir Gönen'de 2013 yılından beri lojistik, sigortacılık, gayrimenkul, otomotiv ve eğitim sektörlerinde faaliyet gösteren bir firmayı ziyaret ediyoruz şimdi de. Firma sahibi Süleyman Zengin'i tanıyor ve firmanın kuruluş öyküsünü dinliyoruz.
Ben 1980 doğumlu, Çanakkale Yenice doğumlu. 1996 yılında Balıkesir Gönen ilçesine ikametgah eden. İkamet ettikten sonra yaklaşık belirli bir süre kamyon şoförlüğü yapıp, kamyon şoförlüğünden sonra nakliye sektörüne 2013 yılında başlamış bulunmaktayım. 2013'te tabii ki o zaman için yani küçük olarak başlamıştık. Tabii ki bunun üstüne kata kata bir de fabrikacı eşimiz, dostumuz hepsi sevdiklerimiz insanlar bizi de iyi tanıdıkları için bu konuda yol almamız çok zor olmadı. Ve Gönen'in nakliye sektörüne bir ihtiyacı vardı. Burada bunun bir boşluğu vardı, biliyorduk. Biz de personelimiz ve ben de olmak üzere iyi bir emek sunduk. Ve hala bu hizmetimizi kusursuz yapmaya çalışıyoruz. Nakliye sektöründe Bandırma'daki şubemiz ve Gönen Merkez iyi bir ekip çalışması. Bir de fabrikacılar bizi geçmişten tanıdığı için yani güven konusunda sonuçta yaptığımız ticaretlerde hiçbir kimseye yani yaptığımız işin arkasında sağlıklı bir şekilde durduk. Bu konuda da yol almamız hızlı oldu. Yanımızdaki ekip çalışan arkadaşlarımızla beraber bir aile oluştu burada. Bugün nakliye sektöründe 15-16 kişi çalışanımız var. Yani bugüne kadar getirdik. Bundan bir yıl önce falan şubesini açtık Gönen'de. Oradaki faaliyetlerimiz de devam ediyor. Nakliye sektöründe olduğumuz için sigortada olmazsa olmaz diye düşündük. Orada da başarıya ulaştık.
Süleyman Zengin güçlü bir kadroyla sektörde başarılı bir şekilde devam eden firmanın lojistik alanında verdiği hizmetleri ve çalışmaları anlatıyor ve başarılı olma nedenlerini şöyle sıralıyor.
Burada biz Türkiye'nin 81 iline bakliyat, pirinç, burası pirinç bölgesi olduğu için ağırlık olarak Trakya'dan Gönen'den de Türkiye geneline dağıtım olarak hizmet veriyoruz. Yani bilindik markalar genelde. Fabrikacılarla da yani genelde yani bir de eski tanışmışlığımız olduğumuz için pirinç sektörü burada ağırlık olduğu için tabii ki organize sanayi günden güne büyüyor. Yeni gelen firmalara da hizmet vermeye devam ediyoruz.
Süleyman Bey, nakliye alanında biraz daha güçlü kadronun olması gerekiyor. Sizde de onlar mevcut. Şimdi şöyle Türkiye'ye karış karış aslında sizler de geziyorsunuz, ulaştırıyorsunuz tüm ürünleri. Peki kaç kişilik ekiple gerçekleşiyor? Bir de hani mesela araç olarak kaç araç çıkarabiliyoruz?
Yani kalabalık bir ekiple çalışıyoruz. Türkiye'nin her yerinde taşımayı başarabiliyoruz. Ekip kalabalık olduğu için. Araç sayısını çok söylemek etik ve doğru bulmuyorum.
Süleyman Bey'in bu kadar başarılı olmasını sağlayan sebepler nelerdir?
Biz tabii ki aileden köklü bir aile değiliz tabii ki maddiyat olarak. Biz bu işin dibinden geliyoruz. Bir de şoförlüğünden geldiğimiz için şoför arkadaşlarımız da bizim için çok kıymetli ve dostlarımız. Bizde 10-12 bin tane araç kaydı vardır. Türkiye genelinde bizi zengin dediniz mi herkes tanır. İşi biraz da buradaki çalışan arkadaşlarımızı biz bir aile gibi gördük. Ben böyle gördüm ve onları aile gibi görmekten hiçbir zaman için kaybetmedim. Onlar da benim için gece gündüz emeklerini sunuyorlar ve sunmaya devam ediyorlar.
Ne gibi zorlukları vardır efendim? Sizler neler yaşadınız? Eski tır şoförü olarak neler söyleyebilirsiniz?
Ya kar, şöyle diyelim, karlı havalarda yolda kaldın, yol kapandı, araba çalışmaz, üşürsün. Tabii ki araç çıkmadığında zincir takmak icap eder. Bunun gibi zorlukları şoför arkadaşlar gerçekten çok da iyi anlıyorum. Yani bu başarıya ulaşmamızın sebebi zaten bu işin içerisinden geldiğimiz için. Yani biz bu işin içinden gelmemiş olsak başarı oranımız çok küçük bir dilimde kalırdı.
Bu kadar büyümek var mıydı aklımızda?
Hayalimde yoktu tabii ki ama yani çalışan ve gerçekten onlara değer, kıymet çalışanlarına insan verdiğinde çalışanlar da gerçekten bu işi sahipleniyor ve işe sahip çıkıyorlar. Canla başla çalışıyorlar.
Yani iyi bir ekip oluşuyor bu arada. Tabii ki hizmette de müşterilerimize tabii ki hizmeti kim iyi yapıyorsa onu tercih ediyor. Bir de işin maddi manevi arkasında duran güçlü insanlarla çalışmak firmalarımız için de. Çünkü ürünlerin değeri yüksek, maddiyat değeri yüksek. Her firmada bunun arkasında duracak öyle bir güç de değil. Allah'a şükür biz bu konuda yaşadık, başımıza gelenler de oldu. Ama yaptığımız işlerimizin arkasındayız her zaman için.
Şimdi nakliyat olarak sadece bakliyatta mı varız?
Bakliyatta değil, genel her sektörde var. Çünkü fabrikalar dışarıdan o iki tane organize sanayi var burada. Her çeşit fabrika geliyor. Tabii ki gelen insanlarda mutlaka bir nakliye taşımasına ihtiyaç var. Biz de organize sanayide olduğumuz için zaten bir duyulmuş bir ismimiz var Türkiye çapında da. Tabii ki insanlar da araştırıyor. Kim yapabilir bizim işimizi de. İnsanlar kendiliğinden firma sahipleri bizi buluyor yani.
Çok güzel. Şimdi Süleyman Bey, çok güzel yerlere geldik. Bundan sonraki hedeflerimiz neler olacaktır efendim? Neler planlıyoruz?
Bundan sonraki hedeflerimiz bizde kalsın, gizli kalsın.
Pekala.
Ticaret bir sırdır diyelim. <laughs>
Pekala efendim, gizli bıraktık sevgili izleyenler.
İş hayatında disiplinin önemli olduğuna değinen Süleyman Zengin, şimdi de sigorta ve gayrimenkul alanında verilen hizmetleri ekibimizle paylaşıyor ve hem sigorta hem de gayrimenkul sektöründe dikkat edilecek hususları dile getiriyor.
Sigortada yani kasko sigorta, tarım sigortası, sağlık sigortasından tutun. Sigortanın yapılabilecek, DASK, mask yani yapılabilecek sigortanın yaptığı her işi mevcutuz. 20-21 tane falan acentemiz var. Gönen'de de bu konuda da başarıya ulaşmaya başladık yeni olmasına rağmen ve daha iyi yerlere taşıyacağımıza şüphem yok.
Evet. Peki bu tarım sigortası dediğimiz nasıl oluyor? Biraz açabilir miyiz?
Tarım sigortası dediğimiz işte buğday ekilişlerini garanti altına almak, çeltik ekilişlerini garanti, işte tulu yağdığında falan zayiat oluştuğunda sigorta burada zararın karşılamak konusunda devreye giriyor.
Aslında insanın ve aracın nasıl sigortası varsa aynıları onlara da uygulanmış oluyor, değil mi?
Tabii ki araç sigortası nasıl varsa, gerekiyorsa tarımda da gereken bir şey. Çünkü bizim burada Marmara bölgesinde hava iklimleri değişkenlik gösterdiği için tarımda da zarar gördüğünde en azından insanlar yani kendini bir güvence alıyor esasında. Yani nasıl bir hayat sigortası, sağlık sigortası yaptırıyorsun. Ya nasıl bir kendini işte bir hastaneye falan gittiğinde bazı çoğu imkanlardan faydalanıyorsun. Tarımda da bu şekilde zayiatların önüne en azından arkasında bir garanti olmuş gibi bir şey oluşuyor yani.
Evet. Süleyman Bey, bu arada sigortadan bahsetmişken nakliye alanında az önce konuştuk, vardınız, taşıdığınız yüklere de sigorta yapıyor musunuz?
Tabii ki biz bu bütün araçlarımız bizim sigortalı taşınıyor. Çünkü bizim ürünlerimiz değerli olduğu için Yani mecburen sigorta yaptırmak zorunda kalıyoruz. Kendi sigorta acenteliğimizden zaten bunu yapıyoruz.
Evet. Peki başka nerelerde var sigorta?
İş yerlerinde işte tarımda, araç sigortası, kasko, diğer hayvancılığa kadar sigorta konusu burada mevcut. İş yerlerinde tabii ki çok önemli. Tabii ki iş yerlerinde yangın olabiliyor, elektrik kaçağından dolayı bu tip şeyler olabiliyor. Ya insanı bir nebze hayat güvencesine, yani kendini güvence altına alıyor yani iş yerini güvence altına alıyor.
Evet.
Benim bütün işletmelerimin de kendimin sigortaları mevcuttur yani.
Nakliye sektöründe varız. Tabii ki de bu sigorta alanında varız. Bir de galeri alanında varız.
Evet, galeride gayrimenkul.
Bunlardan da biraz evet, gayrimenkul alanında da varız tabii ki de. Alan bayağı geniş sevgili izleyenler. Süleyman Bey her yerde var. Her yerde görebiliyoruz kendisini. Sigortacılıkta kaç ekibimiz çalışıyor?
İki ekip çalışıyor orada. Yani Gönen'de tabii ki öyle çok büyük bir yer olmadığı için Allah nasip ederse bunu bir daha iyi başarılı noktalara geldiğinde daha fazla ekiple çalışacağız. Ya bizde hizmette sınır yok. Yani yaptığımız işi ben kendi şahsım olarak ben biraz disiplinli biriyim. İşletmelerimde de yaptığımız işi en iyi şekilde gerçekten yaptık deyip de yapmamak, yapıyorsak hizmette ve müşteri memnuniyetinde ilk önce bunlara önem veriyoruz.
Tüm bu sektörlerin yanı sıra eğitim sektörüne de giren ve okul öncesi eğitim alanında hizmet veren Gündüz Bakım Evi'nin kuruluş öyküsünü ve verilen hizmetleri ve bu alandaki gelecek hedeflerini Süleyman Zengin'den öğreniyoruz.
Sizin bir okulunuz var. Bu okulumuzdan bahsedebilir miyiz? Çünkü ebeveynleri ilgilendiren bir konu bu. Biraz bahsedebilir miyiz?
Okulumuz yani şöyle bir anlık da böyle bir anda ortaya çıktı fikir olarak. Şimdi nakliye sektörü ve okul çok farklı bir şey. Yani okuldaki Gönen'de bunun ihtiyacı olduğunu tespit ettim. Ve gerçekten bu konuda da yani yaptığımız işlerde başarılı olduğumuz gibi hep dediğim gibi ekip çalışması, çalışanlarımıza değer vermek ve onları da bizim işletmelerimize verdiği değer ve burada ortada bir kalite çıkıyor esasında. Okul işine de ihtiyaç olduğunu düşünerek yani bir günde okul içinde karar verdim. Bir günde. Ertesi gün okul inşaatına başladık, yapımına başladık. Okul tabii ki çocuklarımız bizim için gerçekten çok değerli. Çünkü burası kreş, 2-6 yaş hassas bir şey konu.
Yani bu konuda da okula aldığımız eğitmen arkadaşlarımız ve öğretmenlerimiz, ben her şeyde elimden geldiğince mükemmelliyetçiliği seviyorum. Yaptım demek için yapmam. Güzel bir şey olacaksa yaparız ya da hiç yapmamak lazım. Bir de Gönen tabii ki şu anda şunu da görüyorum. Eğitmen arkadaşlar, öğretmenlerimiz mesela çok güzel bir başarı yakaladılar. Biliyordum ben ama biz zaten öğretmenlerimizi seçerek almıştık. Ve okulumuzda şu anda gerçekten 6-7 ay falan oldu okulumuzda açalı. Popüler bir şekilde geldi. Bu nedendir? Ben çalışanlara ne kadar gerçekten bu konuda kıymet gösterirsen çalışanlar da işini mükemmel yapıyor. Yani onlara bir çalışan gözüyle değil, kardeşlerimiz gibi, işte kimisi büyüklerimiz, ablalarımız gibi. Bu şekilde ortaya da bir kalite çıkıyor. Okulumuzdan da çok memnunuz. Gönen halkımız da çok memnun. Gönen halkına da tabii ki kaliteli, iyi olan ne varsa ben Süleyman Zengin olarak daha farklı sektörlerde de işletmelere devam edeceğim.
Çok güzel. Şimdi Süleyman Bey, okulumuzda kaç sınıfımız var? Bir de çocuklarımızın eğitimiyle ilgilenen kaç öğretmenimiz var?
Okulumuzda 5 sınıf var. Öğretmen sayımız 8 tane. 5 sınıfta 5 öğretmen artı 3 yedek öğretmenimiz var. Bunun içerisinde tabii ki çalışan aşçı, mutfağımız var içeride. Yardımcısı var. Temizlik personelimiz var. Artı okulumuzun başında ekstra bir tane de müdürümüz var. Hani çalışma saatleri sabah saat 8 çeyreğe bırakabiliyorlar. Akşam 7'ye kadar eğitim devam ediyor. Sabah 9'da kahvaltıları var. Bir de öğlen atıştırmalık yemekleri var. Saat 4'te de atıştırmalıkları var çocuklarımızın. Akşam da saat 19'da kadar okulumuzdan alabiliyorlar. Cumartesi de dahil olmak üzere. Sadece okulumuzda pazar günleri tatilimiz var.
Peki efendim, bundan sonraki hedefler hangi doğrultuda olacak bu kurum alanında, okul alanında devam edecek miyiz?
Allah nasip ederse bir sene sonra falan kolej, okul öncesi, ilkokul, ortaokul. Yani tabii ki bunun için de büyük bir yatırım. Ama Gönen'de bunun gerçekten şöyle baktığında mesleğine ya da işine yatırım yapmayan hiçbir şeyde başarılı olamaz. Ben yatırımdan hiçbir zaman için kaçmamışımdır işletmelerime. Kaliteyi severim, doğru düzgün olsun her şey. Çocuklarımız da dediğimiz gibi bizim için çok hassas bir yer bu okul. Nakliye ile okul çok bağımsız. Yani bir anda işte Bu işe girmem benim de baştan gözüm korkmuştu ama şimdi diyorum ki tabii ki iyi ki olmuş, girmişiz. Gönen'imizin halkı da zaten Gönen yani 50-60 bin nüfuslu merkezi olarak bir yer. Gönen'de herkes iyi kötü birbirini tanır. Eksiği de bilir, artıyı da bilir. Gönen'de tabii ki bu hizmetten çok memnun olduklarını düşünüyorum. Devamını inşallah yapacağız.
Başarı tecrübemizden geliyor diyen Süleyman Zengin'den bir diğer sektör olan otomotiv ve gayrimenkul alanında verilen hizmetleri ve alım-satım yaparken dikkat edilecek hususları öğreniyoruz.
Galeri yerimizi yeni kurduk da orasını limited şirketi yaptık. Limited şirketi olarak orayı isimlendirdik. Burada tabii ki alım satım işleri bu bölgelerde fazla. Çanakkale bölgesinde de fazla. O bölgeden de alım satımlar falan yapıyoruz. Galeri işte zaten işe hakim olduğumuz için galeri işine de girdik. Gayrimenkul daire alım satımlarımız falan mevcut burada da. Yani
Şimdi gayrimenkule tabii ki de değinmenizi isteyeceğim ama önce şunu merak ediyorum. Galeri dediğimizde hangi araçları alıp satıyoruz?
binek araçlar, tır, çekici falan bu tip araçlar alıp satıyoruz.
Evet. Peki bunlarda nelere dikkat ediyorsunuz? Araç satarken, araç alırken dikkat ettiğiniz noktalar vardır muhakkak.
Mutlaka önemli olan önce doğru ticareti yapmak. Biz öncelikle araç alırken araçları ekspertize sokuyoruz. Bununla ilgili kaporta ve motor aksamlarına kadar ekspertiz raporuna ekspertizden geçirdikten sonra raporu zaten ekspertizden alıyoruz. Müşterimize de tanıtırken tabii ki ufak tefek araçlarda yani lokal boyalar gibi mutlaka ekspertiz raporlarında da zaten çıkıyor. Bunu müşterimize satarken de ekspertiz raporunu anlatarak işte şurasında bu var gibi, şurasında şu kadar kusur var gibi anlatarak ve rapor resmi evrakla sunarak bu şekilde hizmet ediyoruz.
Evet. Peki fiyat skalamız nasıl? Her bütçeye uygunluğumuz var mıdır?
Var. Yani 100 bin bandından başlıyor, 1 milyona kadar var.
Bir de gayrimenkul alanında varsınız.
Evet.
Size gerçekten yok yok, tebrik ederim. Gayrimenkul deyince aklımıza ne gelmeli Süleyman Bey?
Gayrimenkul, bunu da zaten Galeri Kervan'la aynı işletmede yönetiyoruz.
Gayrimenkul dediğimizde arsa, tarla, imarlı yerler falan, artı daire, bu tip yerler alıp satıyoruz.
Evet. Peki arsa alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Arsa alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Geleceği yatırım yapılır mı yapılmaz mı? Biraz öngörü burada. Gelecekte işte tabii ki herkes aldığı bir yeri ya da yaptığı bir işi ticaret amaçlı alıp kazanmak için yapar. Biz de yere yatırımı yaptığımızda ileride bize ne katar ne katmaz gibi bunların araştırmalarını yaparak hareket ediyoruz.
Evet.
Yatırımlık yerleri böyle alıyoruz. Bu şekilde de müşterileri de tanıtırken de bu şekilde tanıtıyoruz zaten.
Evet. Peki şu an için en iyi yatırım hangisidir?
Bence daire. Gayrimenkul işi.
Yani konut diyorsunuz.
Evet, konut.
Peki şunu sorayım o zaman ben. Konut alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor müşteri olarak?
Müşteri olarak nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Şimdi her ilin ya da ilçenin bir popüler gelişim sahası, bölgesi vardır. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yani kör noktalara yatırım yapmanın anlamı yok. Mesela Gönen'in gelişen bölgesine doğru yatırım yapılır. Bu sadece Gönen için değil, Bandırma için de geçerlidir. Balıkesir bölgesinde her yer için geçerlidir. Türkiye'deki de geçerlidir ama yani olan bölge ne tarafa doğru kaydığını yatırımları biraz da önden inceleyerek, araştırarak, doğru bilgiler alarak yani yatırım yapmak daha mantıklı oluyor.
Evet. Bu dönemde en çok hangi tip yapılar gidiyor?
Bu tip eskiden mesela tabii ki büyük daireler önemliydi. Eskiden insanlar, misafirleri daha çoktu gelip gidenleri. Artık 2+1'ler popüler olacak. 3+1'ler bile insanlara büyük geliyor. Çünkü eskisi gibi artık ziyaretler olmuyor. Kalanlar olmuyor. Bundan 5 sene sonra da 1+1'ler popüler olacaktır.
Şu an yaptığınız projeler hangisidir? Nerelere çalışmalar var?
Şu andaki yaptığımız projeler sadece Gönen'de değil çalışmalarımız. Dışarılarda, başka şehirlerde de var çalışmalarımız. İleriye doğru da artık herhalde inşaat sektörüne de gireceğiz. Öyle görünüyor.
Bu kadar başarılı olmanın sırrı nedir dedik. Peki bu alanda niçin bu kadar başarılısınız?
Hayatın dibinden geliyoruz diyelim ve inişli çıkışlı bir hayatımız oldu. İnsan yani okudukça değil de yaşadıkça tecrübe sahibi oluyor diyelim.
Ve bizi de önümüzü görmemizin bazı şeylerdeki yatırımlarımızda da yaptığımız yatırımlarda önümüzü görmemizin sebebi yaşadıklarımızdandır. İnişli çıkışlı hayatımızdandır. Ve başarımız da hayat tecrübemizden olmuştur. Gönen'e hizmet etmeye devam edeceğiz. Öncelikle insanlara değer vermeyi bileceğiz. Çalışanlarımıza değer vermeyi bileceğiz. Benim çalışanlarım benim için gerçekten çok değerlidir. Değer vermekten hiç kaybetmedim. Tabii ki kaybettiğimiz zamanlar oldu ama biz değer vermekten hiç vazgeçmedik. Gönen'e her şeyin daha iyisini yapmaya çalışıyoruz. Yapacağız. İddialıyım yani.